Birincisi çok teşekkür ediyorum sağlık ekibine. Beni çok iyi bir şekilde hazırladılar. E, yüzde yüz değilim hala ama sakatlıktan dönüşümle ilgili çalışmaları çok güzel yaptığımızı düşünüyorum. E, Beşiktaş maçı da en büyük maçlardan bir tanesi sezon boyunca yaşayacağımız ve e, burada gördüğünüz performansı devam ettirmek istiyoruz. E, daha da üzerine koyarak e, gurur duyacağınız bir oyun oynamak istiyoruz. Beşiktaş da çok üst seviye oyunculara sahip. Kolay bir maç olmayacak fakat biz momentumumuzu devam ettirmek istiyoruz. Çok büyük bir mücadeleden bahsediyoruz. Çok büyük bir ligden bahsediyoruz burada. Biz kulüp olarak da oyuncular olarak da bir, burada hak ettiğimiz yerde olduğumuzu düşünüyoruz ve burada başarılara imza atabileceğimize inanıyoruz. İleriye dönük de maç maç devam etmemiz gerekiyor ve e, ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz. Amaçlarımıza ulaşacağız. Buna inanıyorum. E, çok büyük bir kulübüz biz ve bunu her seferinde göstereceğiz. E, tarih yazmak için de elimizden gelen her şeyi yapacağız. Evet, şansı kaçırdığım zaman e, düşündüğüm şeyler birazcık futbolun normali aslında baktığınızda. Kaleci de iyi bir şekilde tahmin edebildi onu. Ama daha iyisini yapabileceğime inanıyordum. Dolayısıyla bunu düşünüyordum orada. Ama santrafor olarak bazen atarsınız, bazen e, golleri kaçırırsınız. üç puan en önemlisi. E, en çok bizim aslında önemli olan, odaklanmamız gereken şey o. Sadece penaltı olarak da bakmamak lazım. Çok iyi baskı yaptık, çok iyi bir oyun ortaya sürdük. Ve ben şu anda mesela yüzde kırkımda elimdeyim. Fakat yorulabiliyorum. Devam edemediğim zaman olabiliyor. Kramp girdiği oldu, bileğimin fazla yanıyor gibi hissettiği oldu. Ve ben hemen yorgun olduğum zaman sinyalimi veriyorum ve çıkıyorum. Yerimi çok iyi başka bir oyuncuya bırakıyorum. üç puan en önemlisiydi taraftarımızın önünde ve onlara da çok teşekkür etmek istiyorum tekrardan.